Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad câekum rasûlun min enfusikum azîzun aleyhi mâ anittum harisun aleyküm bil müminîne raufur rahim. Sadakallahül azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Evet, bir haftadır sizinle bir video hazırlayamadım. Kızımın üniversite dersleri yoğun olduğundan maalesef bugüne kadar kaldı video çekmem. Evet, şimdi burada Tevbe suresinin 128. ayetini kısaca okuduk. Mealini de okuyalım. Şanım hakkı için Allahu Teala şanına üzerinde duruyor. Şanım hakkı için. Demek ki Allahu Teala'nın şanı çok yüce. Habibini, Resulünü burada şefkatini anlatmak isterken şanım hakkı için diye üzerine basıyor. Size kendinizden öyle izzetli bir peygamber geldi ki sıkıntıya düşmeniz ona ağır gelir. Size düşkündür. Ümmetleri için diyor, ümmetlerine diyor, bize diyor. Size düşkündür. Müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Evet. Tevbe suresinin 128. ayetini okuduktan sonra bir de burada Ahzab suresinin 35. ayeti kerimesini de okuyalım inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel müslimine vel müslimati vel müminine vel müminati vel qanitine vel qanitati ves sadiqine ves sadikati ves sabirine ves sabirati vel haşi'ine vel haşi'ine vel haşiati vel mütesaddikine vel mütesaddikati ves saimine ves saimati vel hafizine furucehum vel hafizati ve zâkirînallâhe kesiran ve zâkirâti e'addallâhu lehum mağfireten ve ecren azîmâ. Sadakallahül azim. Değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, bu ayet-i kerimemin okumamın sebebini biraz sonra konuşacağız inşallah. Gerçekten buradaki bugünkü videom benim için çoktan beri düşündüğüm ve çok önemli Olarak addettiğim bir hakikattır. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok kalbim muazzep oluyor bu mevzuda. Şimdi mealen okuyoruz. Ahzab suresi 35. ayet-i kerimenin mealini. Allahu Teala buyuruyor ki mealen, muhakkak ki Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, itaatkar erkekler ve itaatkar kadınlar, sadık erkekler ve sadık kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, Allah'a gönülden bağlı, mütevazi olan erkekler ve Allah'a gönülden bağlı, mütevazi olan kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çok zikreden erkekler ve zikreden kadınlar var ya, işte Allah bunlar için bir mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Allah-u Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şanım hakkı için diyerek çok önemli vurgulayarak bize bu hakikatları ayet-i kerimede bildirdikten sonra şimdi esas gayemi anlatmak istiyorum. Görüyoruz değil mi değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım? Allahu Teala hem kadın kullarına hem erkek kullarına her ikisine de bir vazife yüklemiş. İkisi de eşit ibadette, taatta, oruç tutmakta, namaz kılmakta, itaat etmekte, her hususta emirini ve nehyini hem kadına hem erkeğe buyurmuştur. Kadının erkekten bir farkı yoktur. Erkeğin kadından bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük takva iledir. Bir de erkeklerin reis yapmanın ayrı bir sebebi vardır. O yine ayrı başlı başına bir video olmalıdır. Yoksa her daim bu asırda bütün erkekler Allah-u Teala'nın o kavvamine dediği erkekler sınıfına girmediklerinden bu mevzumun içine onu almayacağım. Evet, <clears throat> hemen şurada tekrar esas bugün söylemek istediğim mevzuya giriyorum.
Şimdi yeryüzünde bütün mahlukatın içinde kimler en çok şefkatlidir? Dişiler şefkatlidir. Dişi kuşlar, dişi timsahlar olduğu gibi ne kadar hayvanat taifesi içinde bakıldığında hep dişiler yavrusunu görüp gözetirler, yedirirler, içirirler. Bazı istisnalar hariç. Evet, Allah Celle Celaluhu bu şefkati, hikmeti, icabı onlara vermiştir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a adamın biri gelmiş, Ya Resulallah, benim hem annem hem babam var. Beni ikisi hizmete çağırdıklarında ilk önce hangisinin hizmetine koşayım dediğinde annen demiştir. Peki ya Resulallah, ikinci çağırdıklarında yine annene demiştir. Peki ya Resulallah, üçüncü çağırdıklarında üçüncü defa yine annendir buyurmuştur. Tekrar ettiğinde bu kişi ondan sonra babandır demiştir dördüncüde. Burada tabii ki bu söz ile babayı küçültmemiştir. Fakat anne hakkının ne kadar önemli olduğunu, 3 defa ilk önce anneye hizmet etmek gerektiğini vurgulamış. Başka hadisi şeriflerde zaten bu tafsilatla anlatılmıştır. Çünkü anne onu karnında 9 ay taşımış, bin bir zahmetle dünyaya getirmiş, yine onun büyümesi için ona sütünü emzirmiş, geceleri uykusuz kalmış, hamileliği sırasında yine hakeza ve anne hakkı elbette babanın hakkıyla bir tutulmadığından Efendimiz buna bu şekilde izah etmiştir. Peki bunu <clears throat> niçin söylediğimi inşallah anlatacağım. Evet, şimdi Aleyküm bidinil acaiz de Risale-i Nur'da Hanımlar Rehberinde geçer. Aleyküm bidinil acaiz, ahir zamanda ihtiyar kadınların dinine tabi olunuz. Burada çok geniş manaları olmakla beraber kısacık şunu söylemek istiyorum. Şefkat fıtridir. Yani Allahu Teala annelerin, dişilerin kalbine fıtri olarak bu şefkat kahramanlığını vermiştir. Onlar bunu parayla satın almadılar. Kendiliklerinden gayretleriyle de elde etmediler. Allahu Teala bu şefkati annelere ve dişiler taifesine vermiştir. Fıtri olarak vardır ve bu asla <clears throat> değişmez, kaybolmaz ve bitmez. Yani bir dişi hayvanın yavrusuna şefkati asla değişmediği gibi anneler dahi asla şefkatlerini kaybetmezler.
Tabii ki bu imanın neticesinde inkişaf eden şefkat daha bariz bir şekilde görülebilir. Fakat erkekler öyle değil. Onlar yaptıklarına karşılık en azından bir şöhret efendim isterler ve beklerler. Bunu Üstad Bediüzzaman Hazretleri söylüyor. Tabii yani ben bunu kendiliğimden söylemedim. Şimdi burada bir hoca efendi, hocalardan bir hoca, hocalardan bir hoca maalesef birçok derslerinde şöyle bir şey söylüyor. Ey hoca bey kardeşim, şöyle söylediğiniz için özür dilerim ama ben de bir karşılık vermek istiyorum. Erkekler kadınlara selam veremezler diyorsunuz. Doğrudur. Genç kadınlara vermemelidirler. Vermesinler zaten. Gerek de yoktur çünkü. Ardından da şöyle söylüyorsunuz. İhtiyar kadınlara da selam vermeyin. Yani vermesinler. Çünkü bunlar onları kaparmış. Yani bu şekil topluluğa mesaj veriyorsunuz. İhtiyar kadınlar o genç erkekler selam verirse kaparlarmış. Sonra gülüşmeler filan oluşuyor topluluğun içinde. Böyle bir ciddiyetsizlik. Müslüman cemaatında erkekler ve gençler arasında ihtiyar kadınları anlatırken böyle ciddiyetsiz bir şekilde gülüşmeler hasıl oluyor. Bu da meclisinize yakışmıyor. Ey hocalardan bir hoca, sizin bu sözünüz Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesine aykırıdır. Neden mi? Çünkü bir Müslüman delikanlı köyündeki, mahallesindeki, sokağındaki iki büklüm ihtiyar bir kadının selam nineciğim dese, onun bir eşyasını elinden ağır bir yükünü alıp taşısa, yaşlı nine onu kapacak mı? Bu ne saygısızlık? Bu ne edepsizlik? Siz Müslüman gençleri böyle mi terbiye ediyorsunuz? O yaşlı anneler ve nineler şefkate ve yardıma muhtaçtırlar. Dul, yaşlı, ihtiyar kadınlara yardım etmek, onların yükünü taşımak Peygamber Efendimizin sünnetidir ve ahlakıdır. Ama tabii sadece şehvet üzerinden sohbet etmek hocanın hoşuna gittiği için verdiği mesajlarda hep şehevi oluyor maalesef. Evet, bu kardeşimiz yani bütün alimleri, hocaları kastetmiyorum. Alimlerden bir alim, hocalardan bir hoca bir de şöyle söylüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Bir hadisi şerifini kendileri kendi düşünceleriyle bir mana veriyorlar veyahut geçmiş zamanın erkekleri kendi istedikleri şekilde ona bir mana vermişler. Bu manayı hiçbir gerçek alim üzerinde durup hakkaniyetlerini anlatamamışlar maalesef. Diyor ki o hocalardan bir hoca, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, cennete baktım, cennete girenlerin çoğu fakirlerden, cehenneme baktım gördüm, kadınların çoğu cehennemliktirdirler. Sadaka Resulallah. Maşallah, barikallah. Kadınların hepsini cehenneme gönderdiniz öyle mi? Siz Allah Resulü'nü tanımıyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımıyorsunuz ey hocalardan bir hoca. Az evvel, az evvel Ahzab suresini okuduk. Allahu Teala burada neyi buyurmuştu? Efendim, neyi buyurmuştu? Şuradan tekrar hemen açıklayacağım onu. Allahu Teala Tevbe suresinin 128. ayetinde şanım hakkı için size kendinizden öyle izzetli bir peygamber geldi ki sıkıntıya düşmeniz ona ağır gelir. Size düşkündür. Müminlere karşı çok şefkatlidir, merhametlidir. Eğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şimdi bu asırda olmuş olsaydı, Allahu alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu yanlış yorumlarınızdan dolayı size çok kırılır, efendim çok kızardı diye inanıyorum. Kadınlar şefkat kahramanıdırlar. Kadınların annelerin ayakları altındadır cennetler. Kadın aslında çok fazla bir şey istemez iman ettikten sonra. Ey benim mümine kardeşlerim ve değerli evlatlarım! Bu asrımızın etrafındaki olaylara baktığımızda küçücük kız çocukları, gerçi benim şimdiki söyleyeceğim birkaç satırlık söz aslında ayrı bir ders ama kısacık değineyim ki o da içine girsin ve anlaşılsın. Bugün yeryüzünde minik kız çocukları en yakınları tarafından kendi hanelerinin içinde, gizli köşelerde mazlum bir şekilde istismara uğruyorlar.
Sonra bu kız çocuklarının ruh ve kalbini hiç kimse düşünmüyor ve düşünemiyor. Peki bunu Hanifana nasıl anladın derseniz, hoca efendilerin kalbinde Allah Resulü'nün taşıdığı şefkatten bir şefkat göremiyorum. Kız çocukları ve kadınlara merhamet etmiyorlar. Çünkü bu hususta erkekleri terbiye etmiyorlar. Delikanlılara demiyorlar şöyle. Peygamber Efendimiz'e bir gün delikanlının birisi geldi. Ya Resulallah dedi. Evet, onu şurada işaret etmiştim. Hemen onu bulalım. Dedi ki ya Resulallah, ben dedi zina etmek istiyorum dedi. Efendimizin çok güzel manidar bir öğretisi vardır. Ama şunu söyleyebilirim bu kağıdı aramadan önce. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam delikanlılara, mümin erkeklere şöyle demiştir. Eğer sizler kendi nefislerinize hakim olamıyorsanız evleniniz. Evlenmeye gücünüz yetmiyorsa oruç tutunuz buyurmuştur. Cemaatlerin içinde bu sözün tekrar edilmesi gerekirken hiç tekrar edilmiyor ve bu ders erkeklere, gençlere verilmiyor maalesef. İşte şimdi hatırladım. O delikanlı dedi ki ya Resulallah, geldi Efendimizin huzuruna. Ben zina yapmak istiyorum dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç sinirlenmedi ve gayet sakin o gence şöyle bir soru sordu. Annen var mı? Var ya Resulallah. Teyzen var mı? Var ya Resulallah. Halan? Var. Kız kardeşin? Var. Peki sen onların bir başkasıyla zina yapmasını ister misin? İstemem ya Resulallah dedi. Efendimiz de o delikanlıya şöyle güzel bir ders verdi. İşte senin zina yapacağın o kadın birinin annesi veya teyzesi veya halası veya kız kardeşi olabilir deyince delikanlı bu makul ve aklın iyi derk edip anlayabileceği bu dersten sonra evet çok doğru söylüyorsunuz ya Resulallah diyerek yapacağı bu çirkin fiilden vazgeçmiştir.
Evet, bugünün alimleri ve hoca beyler kardeşlerim, gençlerimizi Allah Resulü'nün ahlakıyla ahlaklandırmak için Efendimizin söylemlerini onlara güzel anlatmak lazımdır. Eğer sizler yaşlı ihtiyarlara da selam vermeyin, onlar sizi kaparlar diyerek mümine, yaşlanmış, saygıya, şefkate muhtaç bir nineler için alay konusu edilip gülüşmelerle ders vermeye kalkarsanız, bugünün delikanlıları Allah Resulü'nün ahlakından değil, sizin ahlakınız ile ahlaklanacaklardır. Bugün ve yıllardır istatistiklere bakınız efendim. Küçük kız çocukları istismar edildikten sonra onların hayatları mahvoluyor. Nasıl mı mahvoluyor? Çünkü onların hem bedenleri hem ruhları istismar ediliyor. Onlar büyüdükçe bu istismarı, bu acıyı içlerinde, ruhlarında, derinliklerde hissettikçe dünyaya küsüyorlar. Kendilerine yapılan bu haksızlıklara karşı kin ve nefret duyuyorlar. En yakınlarını saygı ve sevgi ile anamıyorlar. Bunlar büyüdükçe toplumda ruh hastası, beden hastası birileri olarak birilerinin, simsarların tuzağına düşüyorlar. Bunlar gerçek manada yuva da kuramıyorlar. Kursalar dahi mutlu olamıyorlar. Evet, tabii bu istismar yapan o erkekler, o keşler umrunda değil bunların. Onlar sadece kendi şehevi duygularını yerine getirdikten sonra hiç kimsenin ne olması onların umrunda değil. İşte şefkatli annelerin şefkati bunları düşünüyor. Ve sonra bu kadınlar ne oluyor biliyor musunuz? Sokaklarda açıklık saçıklık ile kendilerine bir yer arıyorlar. Bulamayınca da pembe evlerin sahipleri onlara vesika vermek için çağırıyor. Ve onlar vesika almak için sırada bekliyorlar. Ve o kadınlar bir tertemiz aile yuvasına kavuşamadıkları gibi vesikalı, damga yemiş kadın olarak, erkeklerin oyuncakları olarak Temiz olmayan mekanlarda ölüp gidiyorlar, kaybolup gidiyorlar. Hiç bunlar için ağladınız mı? Bu kadınlar için ağladınız mı? Bu küçük minik çocuklar için ağladınız mı? Cahiliye döneminde kız çocuklarını babaları toprağa gömerlerdi. Allah onlara soracak, bu kız çocuğunun hangi suçundan dolayı toprağa gömdün diye. Şimdi kalkmışlar, kadınların çoğu cehennemlikmiş, sadaka Resulallah. Yazıklar olsun size. Siz Allah Resulü'nü tanıyamadığınız gibi Allah Resulü'nü sevdiremezsiniz. Allah Resulü kadınlara eğer bir ders verdiyse onlara şefkat ile korunması için aman dikkat demiştir. Az evvel okuduk. O çok şefkatli peygamber bize çok düşkün, çok merhametli. Allah şanım hakkı için içinizden çok şefkatli bir peygamber geldi demiştir. Ama siz hocalar kadınları cehenneme mi süpürüyorsunuz? Süpüremezsiniz. Esasen sizler cehenneme süpürüleceksiniz. Minik kız çocuklarını koruyamıyorsunuz. Genç kızlarımızı koruyamıyorsunuz. Delikanlılara edep veremiyorsunuz. Onlara Allah Resulü'nün ahlakını öğretemiyorsunuz. Ve asla ve asla sizler işte cennete gireceğiz de şunlar verilecek. Siz yaptıklarınızdan hesaba çekilmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Yok öyle. Şuradan al bir tane hadisi şerif, şuradan al ve keyfince onu açıklama yap. Yok öyle. Allah Celle Celaluhu oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar, sadaka veren erkekler, sadaka veren kadınlar, namaz kılan erkekler, namaz kılan kadınlar, sabırlı erkekler, sabırlı. Hepsi Allah katında birdir. Üstünlük takva iledir ve herkes yaptığı ameline karşılık alacaktır. Kim Allah için zerre kadar bir iyilik yaparsa onu bulacaktır Rabbisinin katında. Kim de zerre kadar kötülük yaparsa onun da karşılığını görecektir Rabbisinin karşısında. Herkes huzur ilahide yaptıklarından sorumludur. Evet, kız çocuklarını koruyacağız. Allah'ın izniyle bebekleri koruyacağız. Yine bu hususta ayrı bir videom olacak. Ey anneler, sizlere, bebekleriniz, kız çocuklarınız size emanettir.
Tamam. En yakınlarınız dahi onların mahrem bölgelerini görmeleri doğru değildir. Allah Resulü demiştir ki küçüklerinizin namahrem bölgesi büyüklerin namahrem bölgesi gibidir. İtina ile korunması gerekir. Bu bir ayrı derstir inşallah Teala. Evet, çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Çoktan beri söylemek istediğim meseleyi anlatmaya çalıştım. Belki biraz eksik oldu, belki biraz efendim yeterli olmadı. Ama inşallah videolarımı takip ettikçe eksik kalan yerlerini tamamlamaya çalışacağım. Bunu Hoca Bey kardeşlerime bir defa daha hatırlatmak istedim. Sizler kadınlar hakkında ileri geri konuşmayın, bizim ahımızı almayın. Biz Allah Resulü'nün ümmetiyiz ve Allah'ın kullarıyız. Zannediyor musunuz ki bizim cennetten oradan buradan çok beklentimiz var? Biz Allah rızası için namaz kılar, sadaka verir, oruç tutarız. Eğer bir mümin kadın eşi Hazreti Ali gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ebubekir Sıddık gibi, Hazreti Ömer gibi yahut diğer sahabeler gibi takva bir koca ise bugünkü kadınların etrafında bunlar gibi olamasa da Allah'ın emrini yerine getiren bir erkeğe bugünün mümin kadını zevci olarak nasip olmuşsa öyle bir kocaya öyle bir eş olur bu dünyanın, bu asrın kadınları takvalıdır aslında. Onları sokaklara sürükleyen sizlersiniz. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Şu güzel Muharrem ayının ikindi vaktinden sonra Allah'ıma yalvarıyorum. Allah'ım, mümin erkekleri ve mümin kadınları affet. Allah Resulü'nün ahlakıyla ahlaklandır. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ahlakıyla ahlaklandır bizleri. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'a emanet olalım diyorum. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım.